Beyin tümörü nedeniyle ameliyat olan eski Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı ve Deva Partisi kurucu üyelerinden Ahmet Edip Uğur, sekiz Eylül iki bin yirmi bir günü hayatını kaybetti. AK Parti'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın isteğiyle dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Niğde Belediye Başkanı Faruk Akdoğan, Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş, Bursa Belediye Başkanı Recep Altepe ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in ardından istifa eden Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur, ailesi ve çalışma arkadaşlarına teşekkür ettiği kısmında gözyaşlarını tutamamıştı.
Destek olan aileme teşekkür ediyorum.
Uzun süre istifa etmemekle direnen Ahmet Edip Uğur, istifasından sonra yaptığı açıklamada istifaya tehditle zorlandığını, bu tehditlerin ailesine, evine kadar ulaştığını söyledi.
Şimdi kendi adıma şunu söylemeliyim. Yolsuzluğunuz yok, usulsüzlüğünüz yok, başarısızlığınız yok, FETÖ bağlantınız yok ve fakat ailenize, evinize kadar ulaşan baskılar, tehdide varan müdahaleler var. Bu katlanılacak bir durum olmanın ötesine geçmiştir. Dolayısıyla AK Parti'de siyaset yapma imkanımız maalesef ortadan kaldırılmıştır. Gelinen bu durumda, gelinen bu durumda partimden ve belediye başkanlığı görevimden ayrılma noktasına gelmiş, getirilmiş bulunmaktayım.
yedi Nisan bin dokuz yüz elli yılında Balıkesir'de doğdu Ahmet Edip Uğur. İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Balıkesir Ticaret Odası Başkanlığı, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Balıkesir Şube Başkanlığı, Bitkisel Yağ Sanayicileri Derneği Başkanlığı görevlerinde bulunan Uğur, sanayici ve iş insanıydı. AK Parti Balıkesir Kurucu İl Başkanlığı görevini yapan Uğur, on sekizinci dönem Anavatan Partisi yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü dönemde de üç defa üst üste AK Parti milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yaptı. iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında AK Parti Mali İdari İşler Genel Başkan Yardımcısı olarak görevde bulundu. iki bin on dört yılında yapılan seçimlerde AK Parti'den Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı görevine getirilmişti. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.